İstanbul'un altındaki gizli tüneller. Efsaneye göre İstanbul şehrinin altında birbirlerine bağlı tüneller olduğu, bu tünellere Yerebatan Sarayı'ndaki gizli bir bölmeden ulaşılabildiği ve Marmara Denizi'nin altından da devam eden bu tünellerin Kınalıada'ya kadar uzandığı düşünülüyor. Tünellerin kapalı çarşının altından da geçtiğine inanılan efsaneye göre çarşının gizli tutulan bir yerinden de bu tünellere girmek mümkün. Geçidin bulunduğu bölgede yemek takımı üzerinde çalışan gümüş kaplama atölyelerindeki çalışanlara ise işe başladıkları gün söz konusu tünellerden kimseye bahsetmemeleri için Kur'an-ı Kerim'e el bastırıldığı söyleniyor.